Merhaba. Bugün sizlere boşanma davası sürecinin nasıl işlediğini kısaca anlatmak istiyorum. Boşanma duygusal açıdan yorucu olduğu kadar hukuki açıdan da karmaşık ve teknik bir süreçtir. Ama adım adım baktığımızda aslında anlaşılır bir çerçeve görmekteyiz. Öncelikle boşanma davaları ikiye ayrılır. Anlaşmalı boşanma ve çekişmeli boşanma. Anlaşmalı boşanma, tarafların nafaka, velayet, mal paylaşımı gibi tüm konularda anlaşmaya varıp bunu yazılı bir protokol ile mahkemeye sundukları anlaşma türüdür. Evliliğin en az bir yıl sürmüş olması gerekir. Duruşmada hakim tarafların bu anlaşmayı kendi özgür iradeleriyle imzalayıp imzalamadığını sorar ve hukuka aykırı maddeler varsa, uygun olmadığını düşündüğü maddeler varsa bunları düzeltir. Genellikle tek celsede karar verilir. Tüm evraklar tamamsa kararın kesinleşmesi birkaç hafta vakit alır. Toplam anlaşmalı boşanma süreci bir iki ay içerisinde sonuçlanır. Çekişmeli boşanma ise tarafların her konuda anlaşamadığı durumlarda gündeme gelir. Örneğin velayet, tazminat veya mal paylaşımı gibi konularda uzlaşma yoksa dava mecburen çekişmeli şekilde yürür. Çekişmeli davalarda dilekçeler, tanıklar, deliller, raporlar devreye girer ve süreç doğal olarak çok daha uzun sürer. Ortalama bir bir buçuk sene yerel mahkeme aşaması sürmektedir. İstinaf aşaması Bursa'da yaklaşık olarak iki üç sene, Yargıtay aşaması da iki üç sene dersek toplamda altı yedi senelik bir süreç söz konusudur. Boşanma davalarında nafaka önemli bir başlıktır. Tedbir nafakası dava devam ederken bağlanır ve dava süresince ödenir. Boşanma sonrası maddi zorluk yaşayacak eş için yoksulluk nafakası, tarafların ortak çocukları varsa iştirak nafakası da gündeme gelir. Hakim tarafların mali durumuna ve çocuğun ihtiyaçlarına bakarak adil bir miktar belirler. Velayette ise en temel ilke çocuğun üstün yararı ilkesidir. Hangi taraf çocuğun gelişimini daha iyi destekleyebilecekse velayet ona verilir. Gerektiğinde uzman raporları alınır ve çocuğun yaşı uygunsa çocuğun görüşü de dinlenir. Uygulamada altı yedi yaş altındaki çocukların her durumda genellikle anneye bırakıldığını görmekteyiz. Son olarak mal paylaşımı gündeme gelir. Türk Medeni Kanunu'na göre iki bin iki yılından sonra edinilmiş mallarda katılma rejimi geçerlidir. Taraflardan birinin çalışıp çalışmaması bu rejimi veya tarafların pay oranlarını etkilemez. Evlilik içerisinde iki bin iki yılından sonra edinilen tüm mallar ortak kabul edilir ve boşanma sonrasında yarı yarıya paylaşılır. Buna karşılık evlilikten önce edinilen mallar, üst soydan gelen, anne babadan gelen miras ya da bağış gibi pa- paralar, bu, bu tarz mallar paylaşım dışıdır.
Kısacası boşanma süreci tarafların uzlaşmasına bağlı olarak ya çok hızlı neticelenir ya da oldukça uzun sürebilir. Her durumda hak kaybı yaşamamak için uzman bir avukattan destek almak süreci hem daha sağlıklı geçirmenizi sağlar hem de boşanma sürecinde olası sorunlardan sizi korur. Boşanma süreci hakkında daha detaylı bilgiye ulaşmak isterseniz web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Esen kalın.